Dostlarım merhaba. Hepiniz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Lütfen paylaşımları beğenip bol bol yorum yapın dostlarım. Biliyorsunuz ki Ece Erken'in bombaları öyle magazin etkisi yarattı ki bu ay. Dostlarım öncelikle e, size şu anda özet geçmeyeceğim ve şu anda videonun üstünde link görüyorsunuz. Oradan Ece Erken'in e, şu anki sevgilisinin, karısının arabasına nasıl zarar verdiğini falan izleyebilirsiniz bombaları. Tekrar tekrar aynı şeyi anlatmak istemiyorum. Hemen yeni ve taptaze bombaya geçmek istiyorum. Dostlarım, Ece Erken'in sevgilisi Ece Erken'i terk etti dostlarım. Şu anda bu e, bize ulaşan son dakika bilgisi ve olay aynen şu şekilde olmuş. Dostlarım biliyorsunuz ki Ece Erken'in sevgilisi e, karısına yapılan bu şeyin, yani arabasının camının sökülmesi ve bu tarz bir şeyin özel hakkına girmesinin haberini yoktu dostlarım. Ve bu videoyu görünce gerçekten karısına hak verdi ve Ece'den böyle bir şey asla beklemiyordu ve bunun kanıtını zaten görünce şoka girdi ve Ece Erken'e bana bunu açıklar mısın dedi. Ece Erken de dedi ki aslında bu görüntüler çok eski dedi. Yani benimle alakası yok falan dedi. Ama dostlarım e, karısı her şeyi ispatladı. Eski olmadığını ve yeni görüntüler olduğunu. Tarihini, mahkemesini açtı, kazandı. Ece Erken uzaklaştırma kararı geldi. Her şey ispatlandı. Ece Erken'in neler yaptığı şu anda ortada dostlarım. Ve bu yüzden sevgilisi artık yeter dedi ve Ece Erken'le büyük bir tartışma yaşadılar. Ee, tanık olan komşular var dostlarım. Dediler ki e, dün saat e, dokuz civarı sesler yükselmeye başlamış evlerinden ve bu tarz konuşmalar geçmiş. Ece Erken bağırıyormuş. Artık boşanacaksın o kadından. Boşanacaksın yoksa defol git tarzında konuşmalar yapıyormuş ve e, E, sevgilisi yani ex sevgilisi de onu ağırdan almaya çalışıyormuş, alttan almaya çalışıyormuş. Çok fazla sinirlenmemiş fakat en sonda bir e, güm diye bir ses duymuşlar dostlarım. Bu güm diye sesin kime ait olduğunu, neye ait olduğunu hiçbir şekilde bilmiyoruz. Ve bu sabah Ece Erken'in sevgilisi bavulunu falan filan toplayıp evden ayrılmış dostlarım. Bu bize ulaşan son dakika bilgisi. Bavulunu toplayıp gitmiş. Bavulla gelen birkaç kişi var. E, fotoğraf da var hatta. Fotoğrafları isterdim ama e, şu anda onu paylaşıp YouTube kanalımıza risk etmek istemiyorum. Ben size son dakika bilgisini açıklamak için buradayım. Ve bu şekilde hızlı hızlı bir şekilde ayrılmış evden ve ayrılırken Ece'ye doğru şu şekilde bir şey söylemiş. Yüzünü görmek istemiyorum demiş artık. Dostlarım artık o güm sesi e, ne olduğu bilmiyorum. Çünkü gerçekten şiddete yönelim şeyler var. Arabanın camı kırılması falan filan. Bu güm sesinin bilemedim ben yani şüphelendim dostlarım. Yani emin de değilim şu anda. Ama adam da e, suratında zaten maske varmış. O yüzden tam olarak görmemişler hani acaba ona mı zarar verildi gibisinden. O yüzden tam olarak emin de olamıyoruz dostlarım. Bu yüzden o güm sesinin ayrıntısını ben size veremiyorum. Çünkü evin içinde olanı ben o kadarını bilemiyorum dostlarım. Gizli kamera yerleştirip izlememiz gerekiyor onun için. Fakat dostlarım çevrede olanlar sağ olsunlar hemen beni bilgilendirdiler ve mesaj attılar. Dediler ki böyle böyle bavulunu alıp gitti. Sanırım eski karısına dönecek. Ama eski karısını kabul edeceğini sanmıyorum. Çünkü attığı mesajı hatırlıyorsanız demişti ki çok özür dilerim. E, lütfen beni affet. Ben bu şekilde bir şey yaptığını bilmiyordum Ece'nin demişti. E, karısı hiçbir şekilde cevap yazmamıştı. Ve yani boşanma davası şu anda hala sürüyor. E, nasıl sonuçlanır, ne olur hiçbir şekilde bir fikrim yok dostlarım. O yüzden ileride bakıp göreceğiz. Zaten avukatların hepsi de Ece Erken'e sırtını çevirmiş durumda. Ve e, hiçbir şekilde kabul etmiyorlar yani hiçbir davasını. Hiçbir şekilde bulaşmak istemiyoruz diyorlar. Ece Erken yalnız kaldı dostlarım. Ee, bakalım ne olacak dostlarım. Ben size son dakika bilgilerini vermeye devam edeceğim. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Kanala abone olun dostlarım. Survivor'ın elenenini açıklıyoruz, açıklıyoruz ve siliniyor dostlarım. Israrla soruyorsunuz ama siliniyor. Gerçekten ve gerçekten yirmi dakika falan kalmıyor. O yüzden abone olun ve video paylaşıldığı an size bildirim gelsin ki hemen izleyin dostlarım. Hepinizi öpüyorum dostlarım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere dostlarım. Lost Secret.